Selam, ben Alev, üniversite öğrencisiyim. Size başıma gelen korkunç olayı anlatmak istiyorum. Masraflarımı karşılamak için günlük part-time iş aramaya başladım. Birçok iş ilanına baktıktan sonra üç çocuğa dadı aradıkları ilanını gördüm. Bu konuda hiçbir bilgim olmamıştı. Zaten ilanda da bilgi istenmiyordu. İlanda genç, güzel ve sorumluluk sahibi bir kadın dadı aradıkları yazıyordu. Numarayı aradığımda karşıma neşeli bir kadın çıktı. İş ilanı için aradığımı söyledim. Bana buluşmadan işe başlayabileceğimi söyledi ve beni eve götürmek istediğini belirtti. Biraz tereddüt ettim ancak bunu kabul ettim. Sabah olduğunda kadın beni eve götürdü. Kapıda bizi karı koca karşıladı ve benimle gelen kadın içeriye girmeden oradan ayrıldı. Güler yüzlü bir aileydi, evleri kocaman ve lüks görünüyordu. Bana çocuklarını anlatmaya başladılar. İkisi erkek, biri kız olmak üzere üç çocukları vardı. Yaşları sırasıyla on, sekiz ve altı idi. Arkadaş canlısı, neşeli ve kibar çocuklara benziyorlardı. Yaramazlık yapmayan uslu çocuklardı. Akşam baş başa yemeğe çıkacaklarını, geç saatte döneceklerini söylediler. İlk günüm olduğu için çok heyecanlıydım. Ancak içimde bir endişe de vardı. Bana telefon numarasını verdiler ve acil durumda arayabileceğimi söylediler. İstediğim odaya girmem serbestti ve istediğimi yapabileceğimi belirttiler. Evden çıktıklarında çocuklarla salona geçtik ve T V izlemeye başladık. Biraz acıkmıştım ve atıştırmalık için buzdolabına gittim. Bu sırada çocuklar pek konuşmuyordu. Zar zor ağızlarından birkaç kelime çıkartabiliyordum. Buzdolabını karıştırırken gözüme bir kavanoz çarptı. Kavanoz siyah bez parçasıyla sarılıydı. Bezi çıkardığımda koyu kırmızı sıvının içinde bir et parçası olduğunu gördüm. Bu tür bir eti ilk defa görüyordum ve ne tür et olduğunu bilmiyordum. Kavanozu tam yerine koyarken bir ses duydum. O anki korkuyla başımı çarptım. Gelen kişi en büyük oğullarıydı ve bana o kavanozu yerine koy, bir daha bilmediğin şeylere dokunma dedi. Bakışları ve ses tonu beni çok korkutmuştu. Sessizce özür dilerim dedim. Hala bana bakıyordu ve oradan ayrılmıyordu. Kavanozu yerine koyduktan sonra salona gitti ve koltuktaki yerine tekrar oturdu. Ben de ortamın biraz neşelenmesi için çocuklara çizgi film açtım. Çizgi film bittiğinde haberler başladı. Haberlerde kaybolan genç bir kızın haberi vardı. Vücudu parçalara ayrılmıştı. Bu haber beni çok etkiledi ve tanımadığım bir yerde olmanın korkusu içimi sardı. Çocuklara hadi geç oldu, artık uyuyalım dedim. Üçü de aynı odada kalıyordu. Pijamalarını giydirdim, yatağa yatırdım ve ışığı kapatarak salona geri döndüm.
Canım sıkılıyordu. D V D arşivini karıştırmaya başladım. Ancak tek bulabildiğim çizgi filmdi. Ancak en alt çekmecede başka bir C D vardı. Üzerinde M Kızları yazıyordu. Merak ettim ve onu taktım. Ailenin özel olarak çektiği bir videoydu. Anne, baba ve çocuklar gülerken ve eğlenirken video çekmişlerdi. Özel bir video olduğu için kapatmaya karar verdim. Tam kapatmak üzereyken videoda benim yaşlarımda birini gördüm. Eski bakıcı olduğunu düşündüm. Sanki çok yakından tanıdığım birine benziyordu. Yakın zamanda onu gördüğüme emindim. Sonra aklıma haberler geldi ve öldürülen o kız olduğunu fark ettim. Elim, ayağım titremeye başladı. Korkudan içimde kıpırtılar hissediyordum ve çığlık atmak istiyordum. Aklıma kavanoz geldi ve tekrar kavanozu açtım. İnsan derisinden bir parça olduğunu gördüm. İncelediğimde kafa derisi olduğunu ve saçlarının içinde durduğunu gördüm. Korkudan altıma işemeye başladım. Kavanozu ve C D'yi çantama koydum. Pijamalarımı çıkarırken büyük çocukların beni izlediğini fark ettim. Bana, "Nereye gidiyorsun?" dedi. Kekelemeye başladım ve evde bir şey unuttuğumu söyleyerek on dakika içinde geri döneceğimi söyledim. Pijamalarımı çıkarmıştım, üstümde tişört, altımda ise sadece iç çamaşırım vardı. Çok korkuyordum. O sırada diğer kardeşleri de odadan çıktı. Evin en küçüğü olan küçük kız, "Sen gidemezsin, bizi yalnız bırakamazsın" diye bağırmaya başladı. "AİLENİZİ arıyorum" dedim ve numarayı çevirmeye başladım. O sırada en büyük oğlu bacağımı tutarak, "Çok açım, hiçbir yere gitmiyorsun" dedi. Ona vurarak kurtuldum ve çıkış kapısının yanında bulunan yedek arabanın anahtarını alarak evin çıkışına koşmaya başladım. Hemen arabaya atladım ve kapıları kilitleyerek uzaklaştım. Çocuklar çığlık atıyor ve ağlıyordu. O sırada aile eve gelmişti ve bana, "Nereye gidiyorsun? Buraya gel, sorun nedir?" dediler. Karakola kadar hiç durmadan gittim ve kendimi karakola attıktan sonra içime bir rahatlama hissi geldi. Başıma gelen her şeyi polislere anlattım. Polis evde arama yaptı ve kayıp kızın eşyalarını ve parçalarını buldular. Aile ortada yoktu. Değerli eşyalarını alıp gitmişlerdi.